Sağlıklı yağlar ve kaliteli proteinler ile dolu olan yer fıstığı, toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp sofralarımıza gelmektedir. Bitkisel yağ kaynakları içerisinde geleneksel zeytinyağına en yakın bitkisel yağ olarak tanımlanır. Çok eski zamanlardan beri insan sağlığı için çok önemli bir konuma sahip olan bu besinin her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Yüksek bileşik havuzu ile kalp sağlığından diyabete kadar birçok rahatsızlığa iyi gelen yer fıstığı doğru zaman ve miktarlarda tüketilirse birçok metabolik probleme çare olmaktadır. Yer fıstığı tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece bir avuç yer fıstığı tüketiminin faydaları nelerdir? Bu besin kalp sağlığını koruyan sağlıklı yağlar ve özellikle de oleik asit için iyi bir kaynaktır. Oleik asit omega üç ile birlikte kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterol seviyelerine fayda sağlar. İçerisindeki E vitamini ve flavonoidler vücuttaki iltihapları azaltır. Aynı zamanda kalbiniz için çok önemli olan manganez, potasyum, magnezyum ve bakır gibi birçok mineral yer fıstığının içerisinde bol miktarlarda bulunur. Bu maddeler kardiyovasküler fonksiyonları destekleyerek damarlardaki gerilimi azaltır. Kan damarlarının rahatlamasını sağlayarak kan basıncının dengelenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Aynı zamanda yer fıstığının içerdiği diyet posası, polisakkaritler ve flavonoidler bağırsak florasını korur ve sindirimi rahatlatır. Sindirim sisteminin aktif çalışmasını destekler. Mide ve bağırsakta oluşan şişkinliğin giderilmesine yardımcı olur. Bulundurduğu sağlıklı yağlar sindirim yolunda bulunan faydalı asitleri besleyerek tüm bağırsak fonksiyonlarını geliştirir. Yüksek folik asit içeriği ile mide içerisindeki zararlı asitlerin çoğalmasını engelleyerek mide yanmaları dahil olmak üzere mide asidi dengesizliklerinden oluşan gastrit ve mide ülseri gibi mide problemlerinin önüne geçer. Öte yandan yer fıstığı kandaki şeker miktarını dengelemek ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol etmek gibi önemli işlevleri olan yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde karbonhidratlardan alınan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Yer fıstığı içerisindeki yağ asitleri ve antioksidan maddeleri sayesinde glikasyon oluşum sürecinin riskini azaltır. Şekerin yavaş emilmesini sağlar.
ve kan şekeri dalgalanmalarını engeller. Bir avuç yer fıstığının tamamen sindirilmesi yaklaşık yedi sekiz saat sürmektedir. Bu zaman aralığında kanımıza yavaş yavaş verilerek tokluk sürecini uzatır ve şeker emilimini yavaşlatır. Bu yetenekleri sayesinde miktarları doğru ayarlanırsa ani acıkma ve kan şekerinin düşüşüne engel olarak kilo kontrolünü kolaylaştırır. Ayrıca bulundurduğu kaliteli proteinler ile kas dokusunun korunmasını sağlayarak bazal metabolizmanın hızını arttırır. İyi işleyen bir metabolizma ise yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasına yardımcı olarak uzun dönemde yağ oranınızı düşürür. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir avuç yer fıstığı. Bu besinin içerisinde beyne kan akışını arttıran ve aynı zamanda güçlü antioksidan yeteneklere sahip olan niasin maddesi bulunur. Niasin, Alzheimer ve Parkinson gibi beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından dikkate değer faydaları bulunan bir bileşiktir. Aynı zamanda düşük serotonin ve epinefrin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile bireysel olarak savaşır. Bununla birlikte uykusuzluk için başlı başına bir çözüm olan yer fıstığı bulundurduğu triptofan ile vücudu rahatlatır ve uykusuzluk sorunu için olumlu etkiler gösterir. Bu madde beyindeki melatonin ve serotonin gibi hormonların salınımını destekleyerek uzun dönemde uykusuzluk ile başa çıkmaktadır. Ayrıca yer fıstığının içerisinde bulunan vitamin türevleri sinir dokusunda bulunan hücrelerin verimliliğini arttırır. Beyin fonksiyonlarının kaliteli bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Özellikle miyelinin oluşması için çok önemlilerdir. Uzun dönemde tüm zihinsel yapımızı korurlar. Hastalıklara karşı bir avuç yer fıstığı. İçerisindeki kalsiyum, potasyum, demir, manganez, çinko ve magnezyum gibi çok güçlü bileşikleri bulunduran fıstık bu mineraller ile oksijen taşınmasından yiyeceklerin parçalanmasına kadar geniş yelpazede olan çeşitli sorumluluklar alır. Bu yetenekleri temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırarak vücudumuzun direncini arttırır. Bulundurduğu sağlıklı yağlar hücre yapısının oluşmasına yardımcı olur. Sağlıklı bir hücre yapısı, bakteri ve virüs kaynaklı yaşanan bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele etmektedir. Özellikle grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi kırılganlığın yüksek olduğu zamanlarda sağlıklı yağ alımı vücudumuz için oldukça önemlidir. Bununla birlikte bulundurduğu demir sağlıklı ve güçlü kemiklerin teşvik edilmesinde önemli roller oynar. Özellikle içerisindeki kalsiyum ve bakır minerali eklem ağrılarını azaltır. Bu yetenekleri kemik dokusunun korunmasına yardımcı olur. Ayrıca sadece kemiklerimiz için değil, bulundurduğu kaliteli proteinler ile yer fıstığı vücudumuzda bulunan kas dokusunun beslenmesine yardımcı olmaktadır. Vücudumuza aldığımız protein çeşitliliği vücut fonksiyonlarımız için oldukça önemlidir. Bulundurduğu bitkisel proteinler ile yer fıstığı bu çeşitliliği sağlamanın en kolay yollarından biridir.
Kansere karşı bir avuç yer fıstığı. Çok lezzetli bir antioksidan kaynağı olan bu yemiş, akciğer ve prostat kanseri riskinin azaltılmasında etkin özellikleri bulunan yüksek oranda E vitamini içerir. Sahip olduğu antioksidan dizisi kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stres ile savaşmaktadır. Fıstık, selenyum açısından da zengindir. Bu antioksidanlar güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olur ve kanser belirtileriyle mücadele ederek vücut içerisindeki zararlı bakterileri arar, bulur ve nötralize eder. Böylece D N A'da oluşan zararları azaltır. Düzenli olarak yer fıstığı tüketmek başta prostat ve cilt kanseri olmak üzere belirli kanser türlerine karşı dolaylı yoldan vücudumuzun yanında olur. Ayrıca vücudumuza sağladığı E vitamini cilt dokusuna nem kazandırır ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Güneşten gelen zararlı U V ışınlarından deri dokusunun korunmasını sağlar ve egzama gibi deri hastalıklarının önlenmesinde yardımcıdır. Bulundurduğu yağ asitleri hücre yapısını genişleterek faaliyet ve fonksiyonlarını arttırır. Bu yetenekleri özellikle deri hücrelerinin güçlenmesini ve yenilenmesini kolaylaştırır. Bulundurduğu antioksidan dizisi vücut içerisindeki kolajen üretimini teşvik eder. Kolajen, bağlarımız ve diğer tüm organ dokularımızın yenilenmesi için çok önemlidir. Bu sayede yer fıstığı dolaşım faaliyetlerini arttırarak derinin en üst kısmında bulunan ölü deri dokusunun çok daha çabuk bir şekilde değişmesini teşvik eder. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu omega üç ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı etkili bir besindir. Saç yapısını güçlendirerek dolaşım kalitesini arttırır ve her bir saç telini daha güçlü bir hale getirir. Buna ek olarak dolaşımı hızlandıran ve saç köklerini güçlendiren yer fıstığı bulundurduğu kalsiyum ve E vitamini ile saçlardaki nem dengesini koruyarak saçların yapısal anlamda kuvvetlenmesini sağlar. Kepek gibi saç derisi problemlerinin önlenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Öte yandan yer fıstığı kan kolesterol düzeyi üzerinde ve dolayısıyla da safra kesesi taşlarının gelişimini engelleyen yararlı etkiler gösterir. Tüm bu faydalarının yanında sağlıklı yemişler tüketmek uzun dönemde hormon seviyesini arttırarak vücut canlılığını ve hareketliliğini geliştirir. Peki bu kadar faydalı olan yer fıstığının herhangi bir yan etkisi var mı? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın ana bileşenlerini içerisinde bulunduran bu yemiş doğru zaman ve miktarlarda tüketilirse hiçbir sorun yaratmaz. Ancak bilinçsiz ve fazla kullanıldığında belirli yan etkiler oluşturabilir. Öncelikle marketlerde ve tezgahlarda satılan tuzlu, çok kavrulmuş ve soslu yer fıstığı çeşitleri saydığımız bu faydaları kapsamamaktadır. Bu çeşitlerinin tüketilmesi önerilmez.
Ayrıca bulundurmuş olduğu kaliteli yağlar ve proteinler nedeniyle kalorisi çok da düşük olmayan yer fıstığı yüksek miktarlarda tüketilirse kilo problemleri oluşturabilir. Yer fıstığının tüketimi bir çerez olarak değil, ani acıkma süreçlerinde bir yardımcı olarak kullanılmalıdır. Unutulmamalıdır ki yer fıstığı temelde sağlığımız için oldukça önemli olan vitamin ve mineralleri içerisinde bulunduran güçlü bir yardımcı besindir. Bununla birlikte Antep fıstığı ve yer fıstığı insanların alerjik reaksiyonlar gösterdiği kuru yemişler arasında ilk sıralarda yer alır. Bu neden ile düzenli tüketime geçmeden önce alerjinizin olup olmadığına emin olun. Öte yandan toplam sindirim sağlığımız için olumlu faaliyetlerde bulunan yer fıstığı kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilirse sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul eder ve düşük su içeriği nedeniyle bağırsaklarda rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bu belirtilerinin en başında şişkinlik gelmektedir. Bu neden ile tüketiminin süreçlere yayılması ve kısa zamanda çok miktarlarda tüketilmemesi önemlidir. Öte yandan yer fıstığının içerisinde bulunan bitki özleri günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız Antep fıstığı, yer fıstığı ve badem gibi güçlü bileşikleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki yer fıstığı ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar doğal haline en yakın olan yer fıstığının haftanın iki üç günü günde bir veya yarım avuç tüketilmesini önermektedir. Özellikle ani acıkma süreçlerinde rafine şeker içeren ürünler yerine sağlıklı yağ kaynaklarının kullanımı hem sizi tok tutacak hem de vücudunuz için çok daha mantıklı bir karar olacaktır. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza yer fıstığını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.